Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım.
İslam'da halifenin görev süresi nasıl belirlenirdi? Hz. Muhammed hangi yaşta düşmanla barış yapmıştır? Ölümü hatırlamak neden kibir ve gururu engeller? Zekat, malın hangi kısmından verilmelidir? İslam'a göre kadınların tesettürlü olmalarının anlamı nedir? Uzayda ibadet etmek için dini yönden nasıl bir hazırlık yapılmalıdır? Hazreti Davud'un ve Süleyman'ın hükümetindeki en önemli öğreti nedir? Teslimiyet gösteren bir mümin, hangi duyguyu içselleştirir? Hazreti Adem'in yaratılışında hangi öğe kullanılmıştır? İslam'da erkeklerin, kadınlarına karşı sorumlulukları nelerdir? Hoşgörü, İslam toplumlararasında hangi ilişkilerin güçlenmesine katkı sağlar? Faizsiz kredi sistemi İslam'a uygun mudur?
Misafire ikram etmek İslam'da nasıl değerlendirilir? Dijital oyun hesapları mir olarak kabul edilir mi? Hoşgörü, toplumda nasıl bir ortam oluşturur? Sentetik et, geleneksel etten farklı mıdır? Hazreti Yusuf, hangi konuda mükemmeldir? Hazreti İbrahim'in, putları kırmanın ardından halkı ona karşı hangi suçlamada bulunmuştur? Tevekkül, İslam'a göre ne anlama gelir? Hazreti Adem'in Allah tarafından yaratılmadan önceki hali nedir? Hazreti Yahya, hangi özelliklerinden dolayı Allah'a yakın kabul edilmiştir? Tevazu sahibi insanın başkalarına karşı tavrı nasıl olmalıdır? İslam'da bir kişinin suç işlediği ispat edilirse hangi ceza uygulanır? Korku ve ümit arasındaki dengeyi en iyi hangi kavram tanımlar?
İslam'da spor yaparken nasıl bir tutum sergilenmelidir? İslam'da inanç özgürlüğü hangi temel ilkelerle korunur? Mute aşında Müslümanların komutanı kimdir? İslam'da tesettürlü bir kadının dışarıda başını örtmesi yeterli midir? İslam'da engelli bireylere yönelik hangi tutum en doğru olanıdır? İslam'da en çok tavsiye edilen erdemlerden biri hangisidir? Hangi durumlarda uzaktan namaz kıldırmak gereksizdir? Hazreti Musa, Kur'an'da hangi surenin içinde sıkça anasılır? Savaş mağdurlarının psikolojik destek alması İslam'da nasıl değerlendirilir? Laboratuvar etinin İslam'a uygun olup olmadığına dair alimler nasıl görüş bildirmiştir? Kur'an'da devlet yöneticilerinin en önemli sorumluluğu nedir? İslam'a göre yapay zekalı robotların insanlar yerine ibadet etmesi caiz midir?
Hz. Muhammed, hangi hastalık için hijyen kurallarına uyulmanı özellikle vurgulamıştır? Laboratuvar etinin üretiminde kullanılacak malzemelerin helalliği nasıl denetlenebilir? İslam'a göre engellilerin toplumdaki yeri nedir? Adaletli bir toplumun en önemli özelliği nedir?
Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.